Fatih Medreseleri 1986'dan beri hizmetinizde.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Kıymetli Müslümanlar, Mevla Teala'ya sonsuz şükürler olsun ki ne kadar şükretsek azdır ki böyle bir vakitte, böyle bir anda, böyle bir zamanda Mevla Teala buralarda bulunmayı, buralara gelmeyi bizlere ikram eyledi. Mevlam bunun şükrünü hakkıyla eda edenlerden olmayı bizlere nasip eylesin. Hadis-i şerifler malum her hafta sırayla okunuyor. Sohbetten sonra hadis-i şerif, mektubat. Biz de inşallah bir kısa bir tane daha hadis-i şerife, iki hadis-i şerife mana vermeye çalışacağız inşallah. Mevlam tesirini halk eylesin inşallah. Buyuruyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bakın burası Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her ifadesi bizi ilgilendiriyor ama hadisi şerifle alakalı bir ifadesi. Burayı güzel anlamak lazım. Buyuruyor ki Nazzarallahu mra'en. Allahu Teala bir kimsenin veya o kimsenin yüzünü nurlu yapsın, nurlu kılsın. Kimdir o kimse? Semi'a mekaleti. O kimse ki benim bir sözümü, benim bir ifademi işitti. Feve'aha ve onu kavradı. Yani o işitmiş olduğu benim ifademi, benim sözümü kavradı, anlamaya çalıştı, hikmetini anlamaya çalıştı. Ve hafizaha ve onu ezberledi ve bellagaha ve onu başkalarına ulaştırdı. Yani şurada okumuş olduğumuz hadisi şerifleri duyuyor muyuz arkadaşlar? Duyuyoruz. İşte onu kavramaya, o ifadelerin hikmetini anlamaya çalışırsak ve onu hifzetmeye, yani ezberlemeye çalışırsak ve bellaga ve onu da bir başkalarına, işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu ifadeleriyle başkalarına duyurduğumuz zaman ki duyuruyoruzdur elhamdülillah, Mevla yüzümüzü ne yapıyor? Nurlu kılıyor. Dua ediyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bu bir duadır yani. Allah'ın güzel anlamayı nasip eylesin inşallah. Evet, bu girişle beraber şimdi okuyacağım hadis-i şerife geliyorum. An Cabir'in radıyallahu teala anh. Cabir radıyallahu anh rivayet edilmiştir ki Allahu Teala ondan razı olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. U'titu hamsen. Bana diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle 5 şey verildi. Kaç şey verildi kıymetli arkadaşlar? 5 şey. Şimdi onu sayıyor.
Ama lem yu'tahunne ahadun kabli. Benden önce hiçbir peygambere, hiçbir nebiye verilmeyen bir şey. Yani sadece ve sadece kime verilmiştir bunlar? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme verilmiştir. Evet, bir, nusirtu bir ru'bi mesirate şehrin. Şu ifadeye bakar mısınız ya? Allah'ım şu peygamberimizin kıymetini bilmeyi bizlere nasip eylesin. Bir aylık mesafeden korku salmakla yardım olundu. Burada tabi mesafe bir ifadedir. Yani bir kafir, bir küffar benim ismimi duyduğu zaman onun kalbine Allah korku salıyor. Peki onun ümmeti olarak bize de aynısı olur mu olmaz mı? Ümmeti Muhammed değil miyiz kıymetli arkadaşlar? Demek ki kafir bizim ismimizi, peygamberimizin ismini, Müslümanın bir adını duyduğu zaman onun kalbine, o kafirin kalbine korku salarım. Ama nerede o Müslüman, nerede böyle bir zat? Allah'ım şu Müslümanlığın kıymetini bilmeyi nasip eylesin. Yoksa mümin Allah'ın nuruyla bakar. Mümin Allah'ın nuruyla baktığı zaman karşısındaki insanı titretir, titretir. Ama farkında değiliz ki. Oyundayız, oynaştayız, şuralardayız, buralardayız. Kendi nurumuzun farkında değiliz. Ondan sonra işte hocamızın ifade buyurduğu gibi işte şurada Müslüman eziliyor, burada Müslümanın işte kafasına bombalar atılıyor, şöyle olur, böyle olur. Allah'ım şu Müslümanlığımızın, şu nurumuzun kıymetini bilmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Bu bir. Ve cu'ilet liyel erdu mesciden ve tahuren. Yeryüzü buyuruyor, yeryüzü benim için mescit kılındı ve temizleyici olarak kılındı. Şimdi eskiden, eski ümmetler ibadet edecekleri zaman böyle bir yere toplanırlardı. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en büyük özelliklerden bir tanesi, devamlı okuyayım ondan sonra şey yapalım, açıklayalım. فَاَيُّمَا رَجُلٌ مِنْ اُمَّتِ اَدْرَكَتْهُ الصَّلَاةُ فَلْيُصَلِّ. Benim ümmetimden her kime namaz vakti erişirse, yani Allahu Ekber ezanı şerifi duyduğun an arabada mısın? Çek kenara, temiz bir toprak, eğer cami varsa camide, mescit varsa mescitte, yok mu? Temiz bir toprak bul, temiz bir yer bul, koy bir bez, koy bir seccade, kıl namazını. Her taraf, yeryüzünün neresinde olursan ol. Ne büyük nimet. Allah'ım anlamayı nasip eylesin. İlla bir yerde toplanman şart değil. Yani şurada illa ibadet yapacaksın, öyle bir şey yok. Yeryüzü temiz, pak ve temizleyici olarak da kılındı. Yani ayet-i kerime var. فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا. Her kime Eğer abdest almak için veya temizlemek için su bulamazsa teyemmüm etsin. Ama sa'iden tayyiben, temiz bir toprakla, evet, femsahu bi vucuhikum eydiyeküm, nasıl meshetsin? Yüzünü ve ellerini meshederek, teyemmüm yaparak o abdestsizliği, o temizliği sağlamış olsun. Yani yeryüzü bizim için hem bir mescittir hem de nedir? Bir temizleyicidir. Allah'ın güzel anlamayı bizlere nasip eylesin. Evet, devam ediyor. Ve uhillet liyel ganaimu ve lem tahille li ahadin kabli. Benden önce hiçbir ümmete, hiçbir peygambere helal olmayan ganimet bana helal kılındı. Yani diyor ki devletin malı deniz, yemeyen kereviz. Var mı böyle bir şey? Değil, değil. Buradaki ifade o değil. Buradaki ifade şu. O mal ne olacak? Müminlerle kafirlerin çarpışmasından dolayı, yani Allah için bir mücadele edilecek ve o mücadelenin neticesinde elde edilen o mal ganimet oluyor. Dolayısıyla helal oluyor. Yoksa Müslümanın malı Müslümana helal değildir. Sen Müslümanın malına haksız yere ne yapamazsın yani? Gasp edemezsin. Şeriat devletinin malı sana ne o değildir? Bu şekilde haksız yere helal değildir. Allah'ım güzel anlamayı nasip eylesin inşallah. Evet, ve utitu şefaate, ve şefaat bana verildi. Yarın huzuru mahşerde bütün kavimlerin, bütün peygamberlerin, bütün meleklerin ve Allah'ın huzurunda hiçbir peygamberin şefaat hakkını dünyada kullandığı, hiçbir peygamberin cesaret edemeyeceği o günde şefaat hakkı sadece ve sadece bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme verildi. Allah'ım şu peygamberimizin şu nasıl ümmet olmamız gerekiyorsa ona hakiki manada ümmet olmayı, onun şefaatinden istifade etmeyi, şefaat eden ve şefaat edici olanlardan olmayı bizlere nasip eylesin inşallah. Ve kânen nebiyyü yub'athu ilâ kavmi hâseten. Daha önceki peygamberler, daha önceki nebiler haseten, hususiyle, özellikle bir kavme gönderildi. Ama ve bu'ithtu ilen nâsi âmmeten, ben diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, bütün insanlığa, bütün kavimlere, bütün kainata peygamber olarak gönderdim. Ne zamana kadar? Kıyamet sabahına kadar. İsteseler de, istemeseler de, kabul etseler de, etmeseler de kıyamet sabahına kadar Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliği devam edecek. Amenna ve saddakna. Allah'ın o peygamberimize hakiki manada ümmet olmayı bizlere nasip eylesin inşallah. Şimdi kıymetli insanlar, Bir ifadeyle olayı toparlamak istiyorum. Allah için çok güzel mücadeleler yapılıyor. Rabbimizi razı etmek, Rabbimizi memnun etmek için çok güzel hizmetler yapılıyor. Allah'ın bu hizmetlerin farkında olmayı nasip eylesin. Ama bu hizmetleri, bu vazifeleri, bu Allah için bu mücadeleleri maalesef tabi durdurmak isteyen, engellemek isteyen, ne bileyim hazmedemeyen bir takım kavimler var, bir takım merciler var, bir takım yerler var. Allah'ım onların şerrinden hepimizi muhafaza eylesin. Bu gemi kalktı gidiyor kıymetli insanlar. Buna kimse engel olamayacak. Ok yaydan çıktı, ok yaydan çıktı, o ok çıkar, ok bir daha geri döner mi arkadaşlar? Dönmesi imkansızdır. Ok yaydan çıkmıştır, hedefini mutlaka bulacaktır. Allah'ım o hedefe ulaştıracak o yolda bizleri hizmetkar eylesin. O yolda hepimize laf dinlemeyi, söz dinlemeyi büyüklerimizden hakkıyla istifade edip yolumuzu, ayaklarımızı sabit kılıp yolumuza devam etmeyi Mevlam hepimize nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm.
fmhaber.com.